Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 tarafında yatay süreç devam ediyor. Şöyle söyleyelim. Sabah en yüksek gördüğü yer zaten 10.784 puan. En düşük gördüğü yer 10.700 puanlara kadar geri çekildik. Şu anda baktığımızda bugünkü dibe yakın bir noktadan işlem görüyoruz. Her ne kadar İsrail tarafında bir barış anlaşması gelse de burada bizim tarafta bunu çok da fazla fiyatlamak istemiyor aslında. Borsamız bunları olumsuz yönde, burada bir savaş çıksa olumsuz yönde çok iştahlı bir şekilde özellikle açığa satış yaparak fiyatlamayı sevdiği gibi bu tarafta barış haber, olumlu haberlerde çok da öyle fiyatlamayı sevmiyor. Geldiğimiz noktada da şu anda da yatay ama negatif seyirde işlem görüyoruz. Ya burada birçok sebep var. Tabii ki en belirgin sebeplerden bir tanesi de 24 Ekim'deki İmamoğlu davasına odaklanmış durumdayız şu anda. Aslında hani bu dava öncesinde büyük ihtimalle borsa düşecektir yine. Yine 10.000 puanlara doğru bir geri çekilme yaşayacaktır ama ben bu davanın bir sonuç çıkacağını ve erteleme kararı çıkacağını yine düşünüyorum. Burada tekrardan bir erteleme gelebilir diye düşünüyorum ama Bankof burada tabii ki de ne yapacaktır? Burada sağlam bir satış yaparak öncesinde insanları korkutarak alttan dava sonrasında da alttan malı toplayacaktır. Bu her zaman böyle olmuştur ve hiçbir zaman da değişmeyecektir. Her zaman da aynı senaryo işlemeye devam edecektir. Şimdi bugün alımlarda Bulls Yatırım öne çıkıyor. İlginç, 2,5 milyarlık alım var. Bakalım Bulls Yatırım ne almış? Pasifik GYO almış. %83'lük bir alım var. En büyük alış burada. Büyük ihtimal blok bir lot olabilir burada. Blok bir alım satım işlemi olabilir. İş Bankası, Aselsan, Evren, Vakıfbank tarafında sattığı hisseler Peker, Destek Finans, Tera, Akbank, Petkim'de burada da sattığı hisseler. Garanti var 568 milyonda. Aldığı hisseler Peker Gayrimenkul, Aselsan, Koç, Yapı Kredi, Ereğli. Sattığı hisseler Vestel Beyaz Eşya, Pegasus, Türk Hava Yolları, Turkcell. Şimdi satış tarafına bir bakalım hep beraber. Tabii ki en büyük satıcı burada A1 Kapital oldu bu sefer. Ama Bankof'ta 620 milyonla yine satıcı. A1 Kapital'e baktığımızda en büyük aldığı hisseler Bera, Aselsan, Peker Gayrimenkul, Bilici Yatırım, Hedef Girişim. Sattığı hisseler burada da Paseo Gayrimenkul, Tera, Mercan, Esen, Sümer Varlık gibi hisseleri de satıyor. Yapı Kredi ikinci en büyük satıcı. En çok sattığı hisse Gen İlaç, Pasifik GYO, Peker Gayrimenkul, Kozal Aksen en çok aldığı hisseler. Sattıkları Türk Hava Yolları, Aselsan, Yapı Kredi, İşçi ve Işıklar Yatırım Holding. Bankof'a bakalım. Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Pasifik GEO, Sabancı Holding, Sasa alırken sattığı hisselerde en büyük sattığı tarafta Aselsan. Yani inanılmaz satıyor bugün Aselsan'ı. Son iki gün alıyordu. Bugün satıyor. Peker Gayrimenkul, Koza, Tüpraş, Koç Holding'den yine sattığı hisseler. Şimdi gelelim bizim halka arz hisselerine ve diğer hisselere bir bakalım. DOF Robotik tabanda 6.2 milyon lot var. Bugün çok fazla bir işlem hacmi olmadı. Onu söyleyelim bir kere. Yani satılan lot miktarı ne kadar? 680 bin lot. 109 milyonluk işlem hacmi olmuş. Birçok yatırımcı burada satmaya fırsat bulabildi mi? Bulamadı. Ne zaman bulacak? Büyük ihtimal pazartesi günü bulacaklar burada. Ama çok fazla yatırımcı, yani 16.350 yatırımcı satış için burada sıraya girmiş. Yani burada bireysel yatırımcılar artık paniklemiş ve satmak için de sıraya girmişler gibi görünüyor. En büyük alıcı Ziraat 158 bin lot almış. İşbank 87 bin lot, Garanti 51 bin lot almış. Satan tarafta TEB 226 bin lot, Yapı Kredi 158 bin lot satmış. Şimdi burada tavan ne zaman bozulur? Taban ne zaman bozulur? Büyük ihtimal pazartesi günü burada taban bozulacak gibi görünüyor. Daha öncesinde de aynı olay yaşandı mı? Evet, aynı senaryo yaşandı. 127.90'da yine tavandan tabana giden bir endekse ertesi günde taban yaptı. Üçüncü gün tabandan direkt taban bozuldu ve tabandan tavana gitti ise. Büyük ihtimal pazartesi günü de aynı senaryo işlenecekmiş gibi görünüyor. Baktığımızda bakalım, izleyeceğiz. Pazartesi günü bizim tahmin ettiğimiz senaryo gerçekleşecek mi? Marmara Holding'e bakalım. Burası 110 milyon lot var tabanında. 12.372 yatırımcı satış için emir vermiş. Burada da zaten direkt tabandan açıldı. Tek fiyatta. DOF Robotik de aynı şekilde. Yani 6 lira açıldığı gibi aynı devam ediyor. Buradaki işlem hacmi daha düşük. 29 milyon TL'lik işlem hacmi var. 4.8 milyon lot el değiştirmiş. Alan İş Bankası 884 bin lot, Vakıf 574 bin lot, Midas 418 bin lot almış. Satan tarafa baktığımızda en büyük satıcı Garanti 970 bin lot, A1 Kapital 616 bin lot, Gedik 393 bin lot satmış Marmara Holding'de. Damla Kent'e bakalım. 2.6 milyon lot alıcılı, 7.7 milyon lot da satıcı. Burada tacirler 388 bin lot almış. Ziraat 652 bin lot satmış burada. Patek'e bakalım. 2.9 milyon lot alıcılı, 3.6 milyon lot satıcılı. Marbaş 1 milyon almış. QNB 477 bin lot satmış burada.
Şöyle hareketli olanlara bakmak istiyorum sizler için. Gündoğdu Gıda'da %3.3'lük hareket var. 272 bin lot alıcılı, 145 bin lot satıcılı. Bankof 95 bin lot almış. İş Bankası 76 bin lot satmış. Cem Zeytin 65 bin lot alıcılı, 290 bin lot satıcılı. Yatırım Finansbank 40 bin lot almış. Bankof 46 bin lot satmış. Efor Çay dün akşam bir isim değişikliği haberi. Artık Efor Yatırım Holding gibi bir şey olacak ismi. 960 bin lot alıcılı, 61 bin lot satıcılı. Bankof 219 bin lot almış. A1 Kapital 280 bin lot satmış. Burada durum bu şekilde. Altın Kılıç Gıda 326 bin lot alıcılı, 312 bin lot satıcılı. Tera 135 bin lot almış. Bankof 65 bin lot almış. Satan Colendi 130 bin lot satmış burada. Diğer hisselerde bir Agrot'ta %5'lik bir hareket var. 4 milyon lot alıcılı, 2.9 milyon lot satıcılı. Garanti 710 bin lot almış. Yapı Kredi 300 bin lot satmış. Evet, durum değerlendirmesi son durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.